Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. beş Ağustos Salı Kocaeli yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Kocaeli'de sekiz koşulu bir programımız bizleri bekliyor sevgili dostlar. E, iki altınımız olacak biliyorsunuz. sekiz koşulu olduğu zaman e, ikinci altılı üçüncü koşuyla başlamış oluyor. Evet, Ankara yorumlarını e, sizlerle paylaştım sevgili dostlar. Evet, bugün gün üzerine dönecek olursak, yani Bursa programımızda yani beşte beş gidiyoruz ama yani beklentimizin altında koşan sürpriz adaylarımız maalesef e, olmadı. E, genelde ikinci atlar, birinci atlar geliyor sevgili dostlar. E, yani altıncı koşuda üç nolu safkanı ben e, İzmir'den çok formda geliyor. Bank olarak tercih yapmıştık. Ama tabii ki katıl butonu özel olarak yorumladığımız e, koşuda üçüncü koşuda dört nolu safkan banko gelmişti. Onu e, söyledik. Yani altıncı koşu üç nolu safkanı e, yıkarak bizlere önerdiler. sekiz ve biri de abi ciddi rakip dediler. Hatta altılı ganyanımızda iki misli oldu sevgili dostlar. Hem katıl butonundaki arkadaşlar burada üç safkan bekliyorlar. Biz de tek olarak üç nolu safkanı önermiştik. Bizlere iki misli, bakalım altılı ganyan devam ediyor. Ee, nasıl sonuçlanacak izleyip göreceğiz. Evet, e, Kocaeli programına geçelim. Geçmeden önce tabii ki videomuzun altında bulunan beğen butonuna basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, birinci koşu saatlerimiz on yedi kırk beşte başlayacak. Birinci altılı ganyan handikap on beş, dört yaşlı Arapların iki bin metre kuma çıkacak on safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya baktığımız zaman yani burada e, siyah pençe e, zaten yavaş yavaş geliyorum sinyalleri vermişti. Son koşusunda Enes Bozdal altmış kiloyla start alıp kazanmıştı. Şimdi kilo da düştü sevgili dostlar. Siyah pençe benim ilk tercihim olacak. İkinci atım yani, yani kazanmaya yakın ama burada e, birazcık farklı isimlere ben yöneleceğim. Hem takip isimlerimiz var. E, çünkü burada siyah pençe, burada Asiloğlu'la bir kere koştu geçti. King Pele ile e, Mengiso'yu geçti. Öteki safkanlar ilk defa start alacak. Yani grubu e, birazcık sürprize müsait gibi geldi bana. Tabii ki siyah pençe ilk etapta önerdik. Bir nolu Bakababa Mahmut Bağla start alacak. Yani idmanlarda hazır bulduğum bir isim, değerlendireceğim. beş nolu Mengisoy, yani bu aralar birazcık kötü gidiyor sevgili dostlar. Yani Gökhan, e, pardon, e, Görkem Özçelik'leri ilk defa buluştu. Yani idmanlarda gerçekten çok harika buldum. Değerlendireceğiz. dört nolu Kırmüjde, yedi nolu King Pele ve de iki nolu Ikigai diyeceğim Recep Ketme eşliğinde. O da ilk defa buluştu. Birazcık kalabalık geçtik. üç bir dört, üç bir beş dört yedi iki, yani sıralamamız bu şekilde oluşacaktır sevgili dostlar. Tekrar edelim. Yanlışlık yapmamak amacıyla üç bir E, dört, beş, yedi ve iki. Yani dört ile beşi belki yer değiştirmiş olabilirim. Kusura bakmayın sevgili dostlar. Evet, geçelim bir diğer koşumuza. İkinci koşumuzu hemen açalım. Handikap on beş, üç ve Kore İngilizler iki bin metre kum yedi safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada ben e, bir alternatif banko olarak sizlere önereceğim. O da kim? E, Bursa'da iki bin metre kumda e, o da iki nolu safkan Nevzat Avcı ile start almıştı. Hatta e, dört beş boy gibi geç çıktı ama sonra gruba e, katıldı, liderliği aldı ve de koşuyu kazandı sevgili dostlar. Yarın e, liderlik hamlesi gelebilir mi? Tabii ki bir kulvar çekme avantajına gelebilir. Çünkü burada Süper Plane de var. E, o gün de zaten onunla beraber koştu. Süper Plane ikinci olarak kalmıştı. Ali Mehdi Altın eşliğinde start almıştı. Şimdi Ayhan Kurşun'u tekrar üstünde görüyoruz. Kocaeli'ye gitmiş. Yani burada ikinin ciddi rakibi dört nolu Safkan ve de Lamazi Gogo diyeceğim. Burak e, Berkan Gökçe eşliğinde start alacak. O da Ankara'da iki bin yüz metre işini Ayhan Kurşun'la kazanmıştı. Burak Bektaş'a tekrar teslim edildi. Ondan önceki zaten koşusu e, Berkan Gökçe ile e, güzel bir üçüncülük e, elde etmişti bin dokuz yüz metre işinde. Berkan Gökçe ile iyi koşacaktır Lamazi Gogo. Evet, sıralamam iki, dört ve bir şeklinde bir sıralamamız oldu ikinci koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu, üçüncü koşu. Şartlı bir dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kum on safkan yer alıyor. İkinci altılı ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, burada hazır bulduğumuz isimler üç nolu safkan Nevzat Avcı ile ilk tercihim oldu. İkinci atım bir nolu safkan Ali Yıldız'la, sonra sekiz, yedi, altı ve dokuz şeklinde bir sıralama oluşturdum. İkinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayında yer vereceğimiz isimler oldu üçüncü koşuda. Evet, geçelim dördüncü koşuya. Hemen açalım dördüncü koşumuzu. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin beş yüz kum, on üç safkan yer alıyor. dört ile dokuz nolu Katana Boy ekiri olarak piste çıkacak. Evet, her iki altılıyı bağlayan bu koşuda biraz sürpriz aradım ben sevgili dostlar. Tabii ki son karar sizlerin olacaktır tabii ki. Yani baktığımızda Esrarengiz, yani Murat Keçici eşliğinde ilk tercihim oldu. Kazanma yakın gibi gördüm e, safkanı. İkinci atım iki nolu safkan Nadu. Sonradan dört nolu Tizona ekürler. sekiz, beş, altı, üç ve yedi şeklinde bir sıralamam oldu. Dördüncü koşu için önerilerim bu şekilde. Evet, geçelim beşinci koşumuza.
Altılı ganyanımızın beşinci ayağı, dörtlü ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. dokuz ismin yer aldığı koşuda kısa vade altı bin iki yüz kum olacak. üç ve yukarı İngilizlerin mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada sekiz nolu Safkan Ayhan Kurşun'la kendisine beşte iki yapmışlardı biliyorsunuz. İstanbul Grup birde mücadele etmişti. iki bin metre sentetikte on dokuz Mayıs koşusunda pek varlık gösteremedi. Sonra yine Grup üçe gitti. Bu sefer Kocaeli'ye gelmişti. bin dokuz yüz metre kumda Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusunda Mehmet Salih Çelik'le yakın ara bir dördüncülük e, hanesine yazdırdı. Yani Kabakum'dan da tanıdığımız Bursa'da da gerçekten Kocaeli'yle aynı şekilde çok iyi işlere imza atan elli altı günlük aradan sonra pistlere dönecek olan sekiz ilk tercihim oldu. İkinci atımda burada yedi nolu Safkan Asil Azra. Bu safkana çok dikkat edelim sevgili dostlar. İyi bir koşu beklentim var ve de beş nolu Kral Dayı diyeceğim bu koşu için. Sekiz, yedi, beş, beşinci koşu için sıralama. Evet, altıncı koşu. Hemen koşumuzu açalım. Bankomuz burada olacak sevgili dostlar. Şartlı beş, üç yaş Araplar bin dört yüz kum. altı safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, Kocaeli'de iki yarış gördü. Arka arkaya kendisinde Nevzat Avcı'yla müthiş bir uyum yakaladılar. Son yaptığı bin dört yüz işte çok çok başarılıydı. elli dokuz kiloyla şimdi elli yedi kiloya da inen dört nolu safkan yine üçüncü birinciliğine e, uzanmaya çok yakın bende. Benim net banko ismimdir. Her iki altılıyı bağlayan koşuda dört nolu son yer bankomuz oldu. bir nolu Yalnız Turbo ve de altı nolu Semendinoğlu Bekir Mert Mırık'la o da yaptığı iki yarışında güzel ikincilikler, e, son yerinde arkasında güzel bir ikincilik yapmıştı bin dört yüzde Bekir Mert Mırık'la. Yarın kendisine yine bir ikili şansı olabilir. dört bankomuz bir ve altı e, burada ikili bahis önerilerim olacaktır. Evet, geçelim bir diğer koşu yedinci koşumuza. Satış bir. dört ve Kore Arapların bin sekiz yüz metre kuma çıkacak dokuz safkanımız yer alıyor. bir ile sekiz nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada idmanlarda biraz kıpırdanma gördüğüm, e, yani son yaptığı yarışında da aynı şekilde kıpırdanma gözlenen e, sevgili dostlar, Yeşil Ovalı Siyah Pençe'nin kazandığı o koşuda arkasında güzel bir ikincilik hanesine yazdırmıştı. E, Muhammed Mir Bilgin eşliğinde piste çıkmıştı. Şimdi Bekir Mert Mırık'a teslim edilen Yedinoğlu Yeşiloğlu ilk tercihimiz oldu. İkinci atımız dokuz nolu Müttefik İbrahim Sefa Söğüt eşliğinde. Sonra Altınoğlu Gürselan diyeceğiz Muhammed Mir Bilgin'le ve de bir nolu Altın Dere diyeceğiz. Bu koşu için sıralamamız bu şekilde oluştu sevgili dostlar. yedi, dokuz, bir ve altı şeklindedir.
Evet, geçelim son koşumuza. Altılı ganyanımızın ikinci altılı ganyanımız son ayağa şartlı dört dişiler aması dört yaş Araplar bin iki yüz kuma çıkacak. on iki safkan yer alacak. üç ve on bir nolu Zarife Sultan Ekürü. Evet, burada beş nolu Delice. Yani baktığımız zaman gerçekten iki koşusunda e, iyi performans sergiledi. Biri Kocaeli'de bin sekiz yüz, biri İzmir'de bin altı yüzü kazanarak e, formda geliyor tekrar Kocaeli'ye. Tabii ki baktığımız zaman e, Delice liderliği alabilir mi? Burada e, Bal Berfin var. E, dokuz nolu Küçük Funda var. on nolu Tuğçe'm var. Ön grupta hamlelerini yapacak isimler var. Yani alamasa da son düzlük yarışında etkili bir koşu gelecektir. İyi hazırlıklarla bu koşuya hazırlanan İdmanları iyi buldum. Kadir Tokoçoğlu ile zaten uyumu tartışılmaz. beş Delice ilk tercihimiz. Son Altınoğlu Aykalp. Ali Yıldız'a o da ilk defa buluştu. Yani Aykalp'a baktığımız zaman İstanbul Senteti'nde bir yarış gördü. Sonra arka arka Bursa pistinde iki kere yarış görüp ikisini de kazandı. Sonra İstanbul'a gitti, yine kazandı. Ama Kocaeli pistine ilk gelişi pek parlak değildi sevgili dostlar. sekizinci olarak pistten ayrılmıştı. Yarın kendisinden iyi bir koşu gelecektir. altı ikinci tercihim. Sonra dört nolu Balberfin, iki nolu Umudumuz ve sekiz nolu Kızıl Zeyne'ye da dikkat diyebiliriz bu koşu için sevgili dostlar. Önerilerimiz bu şekilde. beş, altı, dört, iki ve sekiz şeklindedir son koşu için önerilerim. Evet, Bursa'dan aktaracağım Kocaeli programı için aktaracağım safkanlar. Bunlar da bir bankomuz oldu sevgili dostlar. Bakalım şans yanımızda olsun diyelim. Her iki altıya bağlanan koşuda bankomuz var. Herkese bol şanslar diliyorum. Yarın iki programlı bir koşu, yani bir iki programlı bir program var. Hem Ankara hem Kocaeli için, her iki program için herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a ısmarladık.